Arkadaşlar bugün babamla Süper Ayıcık'ta saklambaç oynayacağız. Şimdi baba sen saklan. Ben bir kere sayacağım, tamam mı? Hatta zaman geçti. Ben yakalayayım seni şimdi de. Saklandın mı bir şeye?
Yok daha dur bekle şimdi.
Dönüş ama. <laughs> Benim arabamı alamazsın.
Bekle.
Git kendi arabanı al. Aa, araba alsana. Ve bunun neyse. Saklandın mı?
Saklandım.
Hazır mısın?
Hazırım. Beni on beş saniye içinde bul sana.
Hayır ya.
Ne, F C yirmi altı yükleyeceğim PlayStation'da.
Olmaz. Süre yok. Dönüştün mü bir şeye?
Evet.
Bak şimdi.
Ha.
Ee, bak. Nerede bu ölçer? Bak. Bas. Bak. Bak bir tane ölçer var, tamam mı? He?
Hangisi o? Bak şu şu şu.
Bak bu. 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 Bak şu anda biraz yakınım. Çok çok yakın göstermiyor. Şimdi deneyeyim. Şu an uzaklaşmıyorum. Bekle, geliyorum.
Ben şu an seni görüyorum galiba. Bakayım.
Geliyorum.
Şu an seni görüyorum.
Bu musun? Merhaba.
Ha buldu.
Bak, ben sana vurmadım ki. <laughs> sen, sen B'ye bastın, sen, sen şey yaptın.
Ha?
Hadi tekrar saklan.
Tamam lan.
Ama bu sefer sana bakmayacağım. Ya, ya baktım. Ölçerle bulacağım seni. Hazır mısın?
Bekle ondan geriye say.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Geliyorum. Neredesin? Aa, gördüm gördüm.
Nasıl gördün hemen? O ben dedim ki. Ulan nasıl buldun oğlum, ne çakal adam.
Baba ama şey senin senin yaptığın şey gözüktü.
Hadi arabanı kaçırdım, hayırlı işler.
Ya çık <laughs> arabamdan.
Ulan.
Baba ama ben senin dönüşme şeyini gördüm, emojini.
Hadi gezdir beni. Beni arılara götürsün, arıları döveceğim.
Tamam. Bekle uçalım bir. Ben uçmak istiyorum. Tamam şimdi bin.
Dur arıları döveceğim.
Baba ya.
Dur arıları döveceğim, sinirlenme.
Ya neyine?
Gel.
<laughs> Vurur tabii.
Aa vuruyor lan bana. Buna sıçtım. Gel lan buraya.
Baba yanıma gel.
Baba.
Dövüyorum.
Baba.
Ayı var. Ayıyı da dövüyorum. Aa.
Ya baba ya gel şuraya.
Gel gel savaş çıktı gel. Hepsi ayılar mayılar saldırıyor bana. Dövdüm hepsini gel.
Gel şimdi bak arabaya doğru gel.
Şuradan kalp alayım bekle. Burada içeride ne var? Karanlık.
Bir şey yok ya gel. Gel. Gelsene.
Geldim.
Arabaya gel.
Lan nerede senin araba?
Bak burada ben zıplıyorum. Gördün?
Ben süreceğim. Çekil.
Uçacağız bekle uçtuktan sonra. Bak şimdi. Baba.
Bakıyorum izliyorum izliyorum.
Bak şimdi. Uhu! Aa, uçuyor, özgürlüğü uçtu. <laughs> Baba. Bak izle izle. Bak şimdi hazır mısın?
Hadi bakalım.
Bak.
Ben en tepede ineceğim abi. Tamam.
Aa baba ben tek uçuyorum.
Aa en tepedeyim şu anda.
Tamam.
Zirvede.
Ha bak şimdi sen ne yapacağım?
Uuu uçuyorum lan.
Baba arabayla uçalım ya. Gel arabaya bin. Baba arabaya bin hadi gel arabayla uçalım. Nasıl yeniden mi doğdu onu?
Lan ayılar kovalıyor beni.
Geldim baba. Okey baba bekle ya çık.
Kaçırıyorum arabanı.
Ya.
Aa. Lan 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 lan.
Ya baba çık. Nereye götürdün?
Arabanı attım aşağı.
Ben alırım. Baba arabaya bin.
Oo, uçuyorum lan, atlaması ne kadar eğlenceli.
Bak bak. Bak bana bak bir. Bak ne yapacağım. Bak gel ya bir.
Bekle, neredesin?
Piramidin önüne gel.
Piramidin önüne mi?
Evet. Gördün mü beni? Ha?
Gördüm. Bindim.
Bak şimdi. Arkadaşlar belki siz de yapabilirsiniz. Ee, güzel bir şey. Bye bye bye.
Lan ben tek kaldım.
Bye bye.
Lan beni de al. Şşş. Lan.
Gelemez ki, gelemez ki.
Ulan seni yakalayacağım.
Gel yakala.
Bastın gitti.
Uh.
Gel kavga edelim hadi. Kim kavga edecek? Kaç canım var?
Açayım onu bekle.
Gel abi. Gel aralarına oraya.
Bekle. Hayır bir. Aa yanlış şey bastım.
Ne oldu?
<laughs> Baba yanlış şey bastım. Gel tekrar arkadaş olalım. Zaten daha beş dakika geçmiş.
Bir sonraki oyunda olalım o zaman.
Baba.
Bir sonraki.
Arkadaşlar ee, oynayacağız tekrar.
Konuş. Oraya konuş.
Şimdi dönüşeceğiz. Ee, ay dönüşeceğiz. <laughs> Dönüşeceğiz ne alaka?
Oraya doğru konuş.
Tamam. Ee, şimdi babam gelecek. iki yüz kırk yedi altmış üç. Gel. Hazır ver.
Hazır verdim.
Al bunu. Aa. Baba.
Yes, I am.
Şimdi ne, nerede savaşalım buldum. Tak, Kaplumbağa köyünde. Kaplumbağa köyünde. Bak bak burada böyle göbek saldırısı yapsana. B'ye basılı tutup. Ay, A'ya iki kere B'ye bas onda.
Oğlum ben çıkamıyorum ki. Manava girdim hemen. Heh.
Sen orada eğlen. Ee, ben de gideyim. Gel şimdi. <coughs> Bak şimdi savaşacağız, bekle. Savaşma. Bak vurduğumuzda kalplerimiz gidecek. Senin kaç kalbin var? Altı mı?
Bakalım.
Bakalım.
Üç tane senin.
Altı. Bekle seçenekler. Ya nereden yapılıyordu? Heh. Bekle ya. Vurma. Vurma vurma.
Niye ölmüyorsun?
Ya. Bekle vurma ya. Bak benim canım da üç olsun.
Kaç şu anda?
Dört. Tamam. Bekle ya. Tamam başlıyoruz. Bir, iki, üç. Nereye gidiyor?
Kaçıyor.
Ya baba.
Heh.
Vurdum.
Kim vurdu lan bana?
Ben. Ya nasıl vurdum? Gelemez ki.
Neredesin?
Söylemeyeceğim.
Sen iz bırakın oğlum abi arkamda.
Ee, gel buraya.
Oğlum.
Hadi son canı kaldı. Hadi. Nasıl?
Çünkü ben can aldım. <laughs>
Hayır. <laughs> Hayır. Ben girdim, ben girdim. Hayır. Hayır.
Hayda yenildik.
Bir videomuzun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.